Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, deri ve zührevi hastalıklar ana bilim dalımızda 60 yılı aşkın bir süredir halkımıza sağlık hizmeti sunmaktayız. Son 4 yılda yaptığımız yatırımlar sayesinde bugün ülkemizde sadece 2 merkezde bulunan konfokal mikroskopi cihazımızı deri ve zührevi hastalıklar ana bilim dalımıza kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Konfokal mikroskop biraz daha ileri teknolojik bir cihaz. Derideki hücreleri canlı olarak bize gösteren dermatolojinin akademik olarak en ileri teknik cihaz yöntemlerinden bir tanesi. Dünyada az sayıda var bu cihaz. Bu sayede gereksiz biyopsilerin önüne geçilebilmektedir. Cihazımız 2 yıl önce rektör hocamızın desteğiyle kullanılabilir hale getirilmiştir. E, rektör hocamızın e, kıymetli destekleri sayesinde 2019 yılında hem dijital dermoskopu cihazlarımız yenilendi, yeni cihazlar alındı. Bunlar bizim için çok çok kıymetli e, gelişmeler. Bu sayede akademik çalışmalarımızı da en iyi şekilde sürdürebiliyoruz. Hasta hizmetimizi de en iyi şekilde sürdürebiliyoruz. Yenilediğimiz dermoskopi cihazlarıyla birlikte daha kaliteli sağlık hizmeti sunabilmekteyiz.